Az bir tuvalete gireyim lan. Ah daha iyi. Şimdi konumuza dönersek. Ya da tavuk döner. <laughs> İlk önce dünya yüklensin açıklayacağım. Ben montajda burayı silebilirim. Unutmazsam. Ve depolama alanım. Şimdilik kapatıyorum. Saat sabahın 6'sı, kanala video atmıyorum. Şimdi size oylama nasıl yapılacak? Nasıl göstereyim Among Us'taki. Normalde diğer kanallara arattığınızda muhtemelen iki şansınız var. Ya çıkmayacak ya da şöyle 4 tane sistem çıkacak. Bunda yapılan hata ise şu. Yani kişiselleştiremiyorsunuz. Ama benimkisini de böyle kişiselleştirebilirsiniz. Eskisini koymuştum. Şimdi size göstereyim. İlk önce böyle bir ya işte şema yapmanız gerekiyor. Bunu isterseniz şu bloklarla da yapabilirsiniz. Yapabiliyor.
Örneğin bunlar şu an nedense karakter şu an gözüküyor. İlk komut bloğuna şunu yazmanız gerekiyor. Bu gördüğünüz 8 sayıları sonlara doğru bu her şemayı yaptığınızda düşecek. 7 7. Bu da 6 6. Sonra ikinci olarak şemayı yapmalısınız ki tekrarlanmasın. Eğer bunu böyle yapmazsanız böyle gider ve sona kadar devam eder. Şimdi bunları yaptıktan sonra ikinci komut bloğumuza şunları diziyorsunuz böyle. Dizdikten sonra ilk komut bloğumuza şu komutu yazıyoruz. TP a tag imposter scores 8 oy 8. Bunun anlamı şey demek oluyor. Imposter etiketine sahip ve 8 oy almış herkesi şu bloğa ışınla. Yani örneğin ben buradan şimdi bir dakika. Buradan ilk kendime bundan başlatmam gerekiyor. Tamam. Oyları silelim. 8 oy. 8 oy aldığımda ve bütün rollerimi sildiğimde renk harici sahtekar ver. Sahtekar olduğumda ve bunu çalıştırırsam ben de yani masum rolü olmadığı için bu masum rolü geçersiz kalacak ve başkasına 8 oy olamayacağı için imposter rolü devreye girecek ve şu komut bloğu. O yüzden de imposter olduğum için beni otomatik olarak şu bloğa ışınlayacak. Bunun sonucunda da kısacası buradan otomatik olarak özelleştirebileceğim. Örneğin buna geldiğinde ilk önce beni şu bölgeye ışınlıyor. Ondan sonra şuraya bir tane komut bloğu koyuyor. Şuraya. Ondan sonra eksi 28 5 12. Evet. Sonra buradaki komut bloğunu siliyor. Ve en sonuncu olarak da PvP geri açıyor. Tabii bu PvP'nin olmaması gerek. O yüzden bunu en sonucunda false yapıyoruz.
Ve bunlar da. Bunu siz istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. İsterseniz şunu 4 kere yapıp şunu bir üstte taşıyıp şöyle de yapabilirsiniz. <clears throat> Herkesin ekranında imposter değil yazacak. Ölen kişi örneğin şu bölgeye atacak. Seçilen kişi ve en sonunda da skorları sıfırlayacak. Onun dışında da benim yani şöyle özel itemlerim var. Bunu kendi yaptığım mod ile birleştirdim. Yani haritanın içindeki modlar benim haritama uygun şekilde düzenlendi. Gördüğünüz gibi ama ilk önce o sistemi yapmadan bu sistemi yapmanızı tavsiye ederim. İlk önce herkese bu komut ile masum vermelisiniz. Masumu verdikten sonra R ile bir kişi imposter vermelisiniz. Sonra bu komutu kullanarak da imposter'dan crewmate kaldırmanız gerekiyor. Sonra onun dışında bu da istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Örneğin kendi eklediğiniz mod. Bu modun itemlerini size şöyle göstereyim. Şimdi bu bütün etkilerini yapıyor. Daha yapım aşamasında. Bu şurada bu buraya komut bloğu koyuyor ve reaktör sabotajını başlatıyor. Şöyle. Birazdan gelir. Böyle sayıyor. Eğer kimse şuradaki butona basmazsa reaktör bu. Bu komut bloğu şunları şuradan bağlıyor ve şurayı yok ediyor. Eğer taktik tekrar basarsanız hile oluyor. Çünkü son bir saniye kadar tekrar kullanırsanız burası tekrar geldiği için sorun. Elektrik sabotajı şu an herkes kör olduğu için ve sağda gösterilmediği için sorun yok.
Onun dışında cesedi işte şu komutla yapıldı. Summon işte name bilmem ne bilmem ne bilmem ne. <laughs> Çok açıklayıcı oldu. Bu arada eğer oylama kısmının olmasını istiyorsanız ilk önce şuradan renkleri seçmeniz şart. Ben buraya 9 renk koydum ki 9 buton ve bir boş geçme butonu olabilsin. Bunun için az önce bir video çektim ama olmadı ve depolama alanım tükendi. Bu yüzden de yayın çekerek açıyorum. Haritanın İngilizce olmasının sebebi de genellikle ilk önce yabancı yayıncılara denemelerini istiyorum ve geri bildirimlerini alıyorum. İşte tatlışlara bakın ya. Bak tatlış bu. Tatlış. Onun dışında belirteyim. Haritanın içinde, yani bu haritanın içindeki modun içinde özel biyomlar bulunmakta ama sorun çıkabilir. Onun için bütün biyomları açmanız ve kesintisiz, yani kusursuz eklemeniz gerekiyor. Biyom ve ağaçları. Bu biyomlar netherite biyomu, demir biyomu ve elmas biyomu. Yani elmas ağacı, netherite ağacı ve demir ağacı. Tabii bulmaları 100 chunk'ta bir çıkıyordu galiba. Gerçi bu ne içindi ya? Ama herhalde daha gösterebileceğim şey kalmadı. Evet. İşte bunları 8 kere yap dedik. Bu arada sizin için oyunu bir kez başlatacağım. Bu ses efektini değiştirmem gerekiyor. Evet, biliyorum. Böyle değiştirelim.
Şimdi nasıl yapmışım? Eksi 16 5 17. Evet. Not nokta B. Random 5. 6. Drink de. Sanırım şu an orijinal geldi. Yapabileceğimiz de bir şey yok. Haritanın da bu arada burasında bütün, yani haritada kullandığım bütün itemler yok görünüyor. İsterseniz bakabilirsiniz. Hatta şunları da şöyle koyalım. Chest Bu A.
Efendim. Galiba.
Ve yine son.
Hiç ya.
Saat kaç?
Hani şu an ya bu YouTube'a gideceği için lütfen ses çıkarma. Saat 6:12. Ve nerede kaldığımı unuttum. Random nokta test nokta clone. Pardon, at a. Random nokta drink at a. Sanırım ekleyebiliriz. Dediğim gibi bunu gelecek versiyonlarda düzelteceğim. O yüzden gelecek videolarda görüşmek üzere.